Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karışımların hangisinin homojen, hangisinin heterojen olduğunu gösteren bir deney yapacağız. E, deney malzemelerimiz dört özdeş e, bardak ve bardaklara aynı oranda su katacağız. Diğer malzemelerimize gelecek olursak karabiber, şeker, biraz toprak, kum, bir de birazcık da sıvı yağ. Deney yapılışımıza geçelim arkadaşlar. Birinci bardağımızın içerisine biraz karabiber katıyoruz. İkinci bardağımızın içine şeker, bunu karıştırıyoruz. Üçüncü, üçüncü bardağımızın içine toprak katıyoruz. Dördüncü bardağımızın içine de biraz sıvı yağ katıyoruz arkadaşlar. Şekeri karıştıralım ilk önce. Sonra diğerlerini karıştıralım. Diğerini karıştıralım. Ve diğer bardağımızı da karıştırdıktan sonra e, sonuncu bardağımızı karıştırmamıza gerek yok. Zaten yağ yoğunluk farkından dolayı yukarıda kalacak. Evet, şimdi <clears throat> bardaklara bakmadan önce homojen karışım ve heterojen karışım nedir? Önce bunu tanımlayalım arkadaşlar. Homojen karışımlar görüntü olarak karışımın her tarafında aynı görüntü vardır ve gözle bakıldığında bileşenler görülemezler. Biz e, homojen karışımların diğer adına çözelti diyoruz. Heterojen karışımlar ise bir araya getirilen malzemeler gözle veya mikroskopla görülebilir. Karışımın her tarafında aynı kimyasal veya fiziksel özellik görülmez. Şimdi bardaklarımızı inceleyelim arkadaşlar. İlk önce birinci bardağımıza bakalım. Birinci bardağımızda içine koyduğumuz Karabiberimize baktığımızda suyun yüzeyinde ve dibinde biraz görebiliyoruz. Yani gözümüzle görebiliyoruz. Parçacık halinde olduğunu görüyoruz. Bu yüzden birinci bardağımız heterojen karışım sınıfına girer. İkinci bardağımıza baktığımızda şekerli su, şeker eridi ve kalıntı yok. Yani parçacıkları gözümüzle göremiyoruz. Demek ki aynı tarafa hani e, aynı şekilde dağılmış suyun her yerine ve biz bunu gözle baktığımızda göremiyoruz. Bu yüzden ikinci bardağımız homojen karışım yani bir çözeltidir. Üçüncü bardağımıza geldiğimizde ise kumu görebiliyorum. Yani kum aynı kaldı ve erimedi. Dibinde olduğunu görüyorum ve yüzeyinde de biraz kalıntı olduğunu görüyorum. Görebildiğim için bu da yine nedir? Heterojen karışımdır. Dördüncü bardağımıza baktığımızda ise şu şekilde göstereyim. Yağın, sıvı yağın karışmadığını görüyoruz suya ve yukarıda kaldığını görüyoruz. Bu da yine sıvı sıvı karışıma örnektir. Sıvı yağ görebiliyoruz, karışmadı. Yoğunluk farkından dolayı karışmıyor. Bu da yine heterojen karışım sınıfına girer. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar.